Bülent Hocam, hamilelikte ayak şişmesi normal midir?
Her değişiklik bir kere normal değildir ama hamileliğin kendine özgü normalleri var. Yani hamile değilken ortaya çıkan bir belirti kesinlikle anormalken hamilelikte normal olabilir. Yani normalden şunu kastediyoruz. Çok ciddi bir hastalık sebebine bağlı olmadan da normal olabilir. Çünkü karın içi basınç arttıkça, bebek büyüdükçe damarlara baskı yapar ve e, bacaklardan geriye kan dönüşünde zorlanmalar olabilir ve doku arasına sıvı sızar. Buna ödem diyoruz. Özellikle akşamları bu ayaklardaki şişme, e, ayak bileklerindeki şişme daha belirgin olabilir. Ama bazı hastalıkların da özellikle hamilelik toksikozu dediğimiz çok da korktuğumuz bir durum olan o tehlikenin de ilk belirtisi olabilir. O nedenle e, her türlü o ayak şişmesinde öncelikle bir hekime danışmakta, normal doğal e, takiplerinizi yaptırıp herhangi bir anormallik ortaya çıkıyorsa ona göre de tedbir almakta yarar var. E, eğer çok ciddi bir şey yoksa işte ayaklara masaj yapılması, mümkün olduğunca fazla ayakta durmayıp sık sık ayakları uzatmak, sonra da ayakları uzattıktan sonra da ayak parmaklarını ön arkaya ön arkaya sallayarak biraz kanı yukarıya doğru pompalamakta yarar var. Vücut o sıvıyı kısa bir süre içinde çeker götürür. Ama bazı beslenme bozuklukları, özellikle proteinden fakir beslenmesi de doku arasına sıvı sızmasına sebep olur. O yüzden bir beslenme düzenlenmesi de yapmakta yarar var. Onun dışında herhangi bir şekilde işte soğuk su, tuzlu su, şu bu gibi ya da tuzluyu fazla yedim, az yedim, bunlarla bir alakası yok. Hiçbir şekilde cinsiyet belirtisi olmaz. Her şeyi de bir cinsiyete bağlamaktan vazgeçmek gerekiyor. Cinsiyeti belirlemenin bir tek yolu var. üç aydan sonra gidersin, ultrasonunu yaptırırsın. Kız mıdır, erkek midir çok merak ediyorsan öğrenirsin. Yani fal açmaya, sarkaç sağlamaya, bıçak makas araştırmaları yapmaya gerek yok. Tabii bunlar eğlenceli oluyor falan. İşte ah ben demiştim, işte bak benim dediğim çıktı falan gibi güzel geyik muhabbetlerine neden oluyor.